Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Galatasaray Fenerbahçe Süper Kupa finali hangi kanalda, ne zaman, saat kaçta bu gibi sorulara yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu müsabaka ile ilgili tüm detaylara erişmek istiyorsanız mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere bu mücadele ile ilgili bilinmesi gereken tüm detayları aktarmaya çalışalım. Hemen video içeriğimize başlıyoruz. Galatasaray Fenerbahçe Süper Kupa maçı yedi Nisan Pazar günü oynanacak. Mücadele yirmi bir otuzda A T V'de canlı ve şifresi olarak yayınlanacak. Bu mücadele A T V ekranlarından yayınlanacak. yirmi bir otuzda Türkiye saatiyle yirmi bir otuzda bu zorlu doksan dakikayı izleyebileceksiniz. E, mücadelenin hakemleri Volkan Bayarslan, Serkan Ok ve Serkan Olguncan olacak. Şanlıurfa on bir Nisan stadyumunda oynanacak. Mücadele saatinde havanın yağmurlu ve on üç derece olması bekleniyor. Biliyorsunuz Fenerbahçe bu maça çıkmayacak. U on dokuz takımıyla çıkması bekleniyor. Ee, U on dokuz takımıyla çıkacağı için Fenerbahçe tabii ki bu kupadan, e, büyük ihtimalle, e, galip değil mağlup olarak, e, ayrılacak. Tabii bu ne olacağı belli olmaz. E, önemli bir müsabaka olduğunu söyleyeyim. Galatasaray Fenerbahçe maçları zaten her zaman önemlidir. Galatasaray'ın tam kadro olarak sahaya çıkması bekleniyor. Yani Muslera, Icardi bütün oyuncuların oynaması bekleniyor. Galatasaray'da bir eksik yok, bunu söyleyelim. Herhangi bir takımda eksik bulunmuyor. Galatasaray tam kadro bir şekilde zaten Şanlıurfa'ya gittiğini söyleyebiliriz. Ee, Galatasaray'da e, sadece e, yani eksik olarak hiçbir futbolcuyu söyleyemeyiz. Sadece bazı oyuncular belki bu maçta dinlenebilir, e, lige konsantre olmak için ama Galatasaray Fenerbahçe Süper Kupa final hakkında söyleyebileceklerimizin tamamı bunlardı. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.